Ulan emekli ikramiyesiyle nereye gitsem acaba ya? Bu ne lan İspanya? Olur lan burası. Yaşarım ben burada ya.
Amirim, size bir kargo gelmiş amirim.
Heh. Kargo mu? Kimden?
İnanmayacaksınız ama Sokrat'tan.
Sokrat mı?
Evet.
Ölmedi mi lan o?
Yani anlaşılan ölmeden önce kargoya vermiş amirim. Yani arkadaşlar güvenlik nedeniyle incelediler. Üzerinde bir not vardı.
Not mu?
Evet. Yani öldükten sonra size teslim etmek üzere bir not bırakmış.
İyi, ver bakayım.
Buyurun amirim.
Ne var lan bunun içinde?
Bilmiyoruz amirim, bakmadık.
İyi tamam, çıkabilirsin sen.
Tamam amirim.
Ne oluyor lan? Oğlum Sokrat öbür taraftan bana kargo mu gönderiyor? Bakalım bunun içinde ne var? Akıncı. Ulan Sokrat Akıncı'nın kim olduğunu biliyordu. Ulan bu sefer bittin, elimden kurtulamayacaksın. Çıkart o maskeyi, yüzünü dön lan bana. Dön lan yüzünü. Hicabi. Akıncı Hicabi mi? Hicabi ne alaka lan? Evet, hayalet Hicabi'yi öldürmeye geldi. Çünkü Sokrat Akıncı'nın kim olduğunu biliyordu. Akıncı'nın Hicabi olduğunu biliyordu. Ulan Hicabi. Ulan Hicabi. Bunca zaman bizi nasıl atlattın lan sen?
Amirim, size çok kötü bir haberim var. Maalesef galiba emekli olamıyoruz. Yani tatil planlarımıza belli bir süre ara vermemiz gerekecek amirim. Çünkü Sokrat'ın vurulduğu silah bulunmuş ve üzerinde tam da sizin tahmin ettiğiniz gibi kertenkelenin parmak izi var. Amirim iyi misiniz? Ya vah amirim vah. Tabii tatil psikolojisinden çıkmak çok zor değil mi? Ya sabredin, çok az kaldı amirim. Şu kertenkeleyi yakalayalım, ondan sonra ver elini tatil.
Ne tatili lan? Bırak tatili matili. Bittiniz lan ikiniz de. İkiniz de elimdesiniz artık.
İkiniz de ne amirim?
Levent. Önce kertenkelenin işini bitireceğiz. Yürü.
Amirim ikisi de derken ne demek istediniz? Bir dakika, ikisi de derken...